Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu onuncu hafta karşılaşması Binatlı'nın konuğu Maraş. Güzelyurt Üner Berkalp Stadında oynanıyor karşılaşma. Her iki takım da kazanma hedefinde. Mücadelenin hakemi Evren Karademir, yardımcıları Buse Bağrıkara, Hasan Baldan, dördüncü hakem İbrahim Katmer. Her iki takım da üç puan istiyor. Maça Binatlı başlıyor. Binatlı atakları Hüseyin yapıyor ortasını. Ceza sahası içerisi açılan top Erdem düzeltti, vurdu, kaleci Ramazan başarılı. İlk tehlike Binatlı'dan geliyor. Serbest vuruş. Erdem çok uzaklardan vuruyor. Kaleci Ramazan mükemmel çıkarıyor. Binatlı daha istekli başlıyor karşılaşmaya. Ataklar Binatlı'dan Erdem. Dribling halinde Erdem. Müthiş çalımlar. Gol pozisyonu ve gol. Erdem atıyor. Binatlı bir sıfır öne geçiyor yirmi üçüncü dakikada. Genç futbolcu izliyorsunuz. on numaralı futbolcu kaleci Ramazan'ı mağlup ediyor ve gol sevincini takım arkadaşlarıyla birlikte yaşıyor Erdem. Altyapıdan yetişen genç futbolcu güzel bir gol atıyor. Hüseyin savunma arkasına pas. Ceza sahası içerisi yerde kalan futbolcu o noktada Nevzat penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın hakemi Evren Karademir. İşaret veriliyor. Yusuf topun başında. Yusuf Kumaş'ın golü ve top ağlarda iki sıfır oldu. Mücadele kırk beşinci dakikada. İzliyorsunuz. Yan ağlara topu gönderiyor Yusuf ve skor iki sıfır oluyor. Büyük sevinç var Binatlı futbolcularında. İlk yarıda iki gol var. iki gol de Binatlı'dan. Binatlı iki, Maraş sıfır ilk yarı sonucu. İkinci yarıya Maraş'ın vuruşuyla başlanıyor. Baskı var o noktada Binatlı futbolcularından. Ahmet yerde kalıyor, penaltı noktasını gösteriyor Evren Karademir. İkinci yarının hemen başı Erdem topun başında. Erdem Zekioğulları kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor kırk altıncı dakikada. Skor üç sıfır. Güzel bir vuruş Erdem'den, skor üç sıfır oluyor. Niyazi Özekmekçi ekibi, futbolcular büyük sevinç halinde. Ataklar devam ediyor Binatlı'da. Uzun gönderilen top Nevzat önünü açıyor, vuruyor kaleci Ramazan ancak kurtarışı yetersiz. Skor dört sıfır oluyor. elli sekizinci dakikada Binatlı farkı dörde çıkarıyor. İzliyorsunuz Nevzat Çayan çok sert vuruyor. Ramazan'ın müdahalesi var ancak yetersiz, top ağlarda. Şahan uzun gönderiyor.
Savunmada hata Binatlı takımında. Gelişen atak. Ramazan sert vuruyor, topu ağlara gönderiyor. altmış ikinci dakikada skor beş sıfır oluyor. Binatlı'da gol yağmuru adeta. beş sıfırlık avantaj. Maraş karşısında farka koşuyor Binatlı takımı. Savunmada inanılmaz hatalar devam ediyor. Ramazan gole gidiyor. Kaleci Ramazan'ı geçiyor. Vuruşunda savunma dikkatli o noktada. Mehmet Çetin'in müdahalesi, gole izin vermiyor Mehmet. Ege Barış pasını veriyor. Maraş en azından bir gol diyor. Vuruş, kaleci o noktada Uğur başarılı. Maraş atağı. Ali Recaioğlu sol ayağıyla vuruyor. Top asfaltla dışarıya gidiyor. Bahattin'le geliyor Binatlı. Bahattin içeriye çevirdiği top. Vuruş o noktada top dışarıya gidiyor. Salih Giritliydi pozisyon içerisindeki isim. Çağrı yerde kalıyor. Serbest vuruş kullanıldı, atış. Kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Oğuz Göktaş'ın golü seksen birinci dakikada fark dörde iniyor. Skor beş bir oluyor. İyi yükseliyor Oğuz. Vuruşunda top ağlara gidiyor. Maraş golü buldu. İkinci golü arıyor. Ali Recaioğlu'na pas. Kaleciyle karşı karşıya Ali. Yapıyor plasesini, topu ağlara gönderiyor. seksen üçüncü dakikada skor beş iki oluyor. Offside itirazları var Binatlı savunmasından, ancak gol geçerli. Fark üçe iniyor. Skor beş iki oluyor. Ali Recaioğlu genç bir futbolcu. Gollerine devam ediyor Ali. Mustafa Çil savunma arkasına pas. Salih Giritli topla buluşuyor. Dribbling halinde sol ayağına çekiyor, topu ağlara gönderiyor. seksen altıncı dakikada Salih'in golü, skor altı iki oluyor Güzelyurt'ta. İzliyorsunuz. Güzel bir dribbling. Güzel bir plase top ağlarda ve skor altı iki. İlginç bir gol sevinci izliyorsunuz. Salih Giritli'den golünü atıyor, sevincini yaşıyor. Maraş atağı, ceza sahası içerisi, Çağrı yerde penaltı noktasını gösteriyor. Evren Karademir. Topun başında Aras var. Aras golü atıyor. Skor altı üç oluyor. seksen dokuzuncu dakika skor altı üç oluyor. dokuz golün çıktığı mücadeleyi Binatlı altı üç kazanarak üç puanın sahibi oluyor.